çok enderdir. Yani milyonda bir rastlanabilecek bir olay. Bir de doğada bu tür hayvanların hayatta kalma gibi bir şansı yok. Bunun bulunması tamamen tesadüfi bir olay. Alabiliyor. iki kafada besin alabiliyor. Besin olarak şu anda verilebilen yeni doğmuş bir farenin sadece sol ön bacağını yiyebiliyor. Veya küçük cırcır cır böceği, çekirge gibi hayvanlarla da beslenebiliyor. İtinayla bakılıyor. Tabii ki tabii ki. Bu oda görmüş olduğunuz oda bu için sadece özel olarak tasarlandı. Yani yaklaşık 3-4 gün önceden beri bu şu kurulu vaziyette bekliyordu. Daha dün geldi bu canlı. Bunun da daha önceden kurulmasının sebebi nemin şeyin stabil bir hale getirilmesi. karantina durumu yaklaşık iki haftaya da sarkabilir. Besin düzgün alıp bir şey aldıktan sonra çünkü şey sergi sergiye sunduğumuz zaman bile flashlar bunlar için Hı. çok zararlı. Evet. O yüzden zaten flashsız çekim oluyor içeride ama bazen işte müşterilerimiz çekebiliyor. O yüzden kendini biraz toparlamasını bekliyoruz. O toparladıktan sonra bir iki hafta sonra tekrar veterinerimizin kontrolünde bir karar verilecek sergiye çıkıp çıkmaması konusunda. Birinci defa mı sergiye sundunuz? bu ilk defa sergiye sunulan hayvan evet. olacak.